Arkadaşlar yine beraberiz. F D yedi aracımıza ip neon çekeceğiz. Biz aldık. Bize Sedat kardeşimden hediye geldi bu. Doğum günümüzün hatırına sağ olsun. İp neon şöyle bir aparatı var. Bu zaten güç dengeleyici. Şöyle istediğiniz yerden çekip götürebileceğiniz şekilde ayarlanmış bir led. Biz bunu F D yedi aracımızın birçok video izledim, böyle ayrıntılısını bulamazsınız. Burada otuz beş numaralı, şöyle biraz daha nokta bir atış yapayım, gösterebilecek miyim? Gördüğünüz gibi gösterebiliyor muyuz? Bir türlü netleştiremedik. Neyse, burada otuz beş numaralı sigortamızdan aldık ledimizin şeyini. Bu aydınlatma sigortası, bilginiz olsun bu arada. Şurada da şase var. Artı ve eksi, öyle düşünün. Zaten sigortadan girdiğimiz için sigorta patlarsa ledimiz de patlar, sıkıntı olmaz yani. Tekrar yeni bir sigorta, işlem devam. Eksi kısmı şu olduğu için şundan çıkan bir kablonun ucunu az bir şey erittik çakmağımıza zarar vermeden. Şöyle gördüğünüz gibi aracımızın farlarını açtığımız zaman şu an açtık mesela, farlarımız yanıyor. Geldik şu şekil, eksiye de girdiğimiz anda böyle ikisini bir arada göstereyim. Çektik. Tekrar değirdik. Şurada gördüğünüz gibi şu şekil. Hatta şunu da şöyle alayım. Daha net gözüksün. Artı oradan eksiği buradan aldığınız zaman işlem tamam. Gördüğünüz gibi bu kadar basit. Bunu da alın. İstediğiniz yerden istediğiniz şekilde götürün. Ben şuradan şunun hizasından götürmeyi planlıyorum. Evet arkadaşlar, kablomuzu geldik. Şunu şuraya sabitledik. Şuradan aldık. Şuradaki kapağımızı şuradan çıkarttık. Güzelce. Elimizle ufak ufak işleye işleye şu şekil götürüyoruz. Götürebilirsiniz. Bu arada gösterelim. Farımızı açtığımız anda neonlarımız devrede. Çok güzel bir sistem oldu. Kapattığımız anda gitti. İşlem tamam. Bak neonumuza bak. Farları aç. Çekiyoruz. Kapat. Sen kapan. Kapı aç diye yapıyor herhalde. Evet arkadaşlar. İp neonumuzu çektik. Şuradan şu şekilde güzelce işlemini hallettik. Biz şu altlardan da götürdük. Gayet hoş oldu. Şimdi aracımızın partlarını veya farlarını hangisini yakarsanız yakın yanacak. Şöyle farlarımızı açtığımız anda gayet gösterişli ve şık bir tasarım oldu. Kapattığımız anda kapanıp farlarımızı açtığımız anda yanıyor. İşlem tamam.
Beğenip abone olmayı unutmayalım. Desteklerimizi esirgemeyelim. Daha çok video atma isteğimiz artsın. İyi günler, hayırlı Ramazanlar.